Evet, tekrar canlı yayına başlıyoruz. Bu e, bugün iki Ağustos iki bin on iki Perşembe, saatlerimiz on altı yirmi bire ulaştı şu anda. Teknik aksaklıktan dolayı birazcık bugün geciktik. Evet, ne demiştik? Öncelikle bugün e, görmüş olduğumuz gibi Euro dolar paritesinde aşağıda belirli bir seviye belirtmiştik. E, bir aralık. Bu aralığın üzerinde kaldığımız durumda yukarı doğru hareketler e, beklemiştik. Görmüş olduğunuz gibi ilk hedefimiz yirmi iki altmışa ulaştık. Arkasından yirmi üç sıfır beş ve yirmi üç otuz üçe kadar ulaştık. Buralardan sonra tekrar aşağı doğru harekete geçtik ki yine zaten web sitemiz üzerinden e, bu konuda da bir bilgilendirme yapmıştık. Özellikle şuradaki yirmi üç otuz üç seviyesinden bahsetmiştik. Bakın şuradaki yirmi üç otuz üç seviyesinden bahsetmiştik. En son ne zaman on beş e, on birde demiştik ki yirmi üç yetmiş sekize doğru ilerliyor ama risk iyice arttı. Dikkat edin, yirmi üç otuz üçün altında kalırsa geri çekilmeler yirmi üç sıfır beş ve yirmi üç altmışa kadar gelebilir demiştik. Ee, sabah şablonları yükleyenler mavi taralı alan bölgemize dikkat etsinler demiştik. Görmüş olduğunuz gibi mavi taralı alanın üzerinde çok fazla kalamadan hemen tekrar aşağı doğru harekete geçti. Analizleri düzgün şekilde yorumlayanlar da e, görmüş olduğunuz gibi aşağı doğru harekete devam etti. Ee, ve görmüş olduğunuz gibi şu bölgeden tekrar yirmi iki altmışa ulaştık. Buranın altında kalmamız durumunda tekrar zaten şu mavi bölgeye doğru gelecektik ve buraya da geldik. Şu anda bakın saatlik kapanışlara baktığımızda bu bölgenin altında bir saatlik kapanış yapamadık ama yine aşağı doğru devam ediyoruz. Daha saatlik kapanışlara var. Ee, görmüş olduğunuz gibi şuradaki bir nokta yirmi bir seksen altı seviyesine ulaştık. Buranın da altında hala yirmi bir kırk iki hedefimiz bulunuyor. Zaten trendin aşağı olduğunu da en son on beş kırk üçte yaptığımız yorumda da bahsetmiştik. Trend aşağı olmaya devam ediyor şeklinde. Ee, bunu da belirtelim. Şimdi arkadaşlar <laughs> diğer firmalardan bahsediyor da e, yine sinyal hizmeti veren sanırım bu firmalar. Bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Kendilerinin yaptıkları önemli olan, e, biz kendi işimize bakıyoruz burada. Umarım bizi takip edenler de bırakın zararı bu işten kar etmiş olmalılar diye düşünüyorum. Umarım haklıyızdır. Peki şu anki duruma evet bakıyoruz. En azından bir on altı otuz kapanışı da şu seviyelerin altında olursa muhtemelen yirmi bir kırk iki hedefimiz evet e, gerçekleşecek gibi duruyor. Sterlin dolara bakalım şimdi. Bugün e, buradaki bölümü çok fazla uzatmayacağım. Çünkü mikrofonla ilgili bir sıkıntı var sanırım. Şimdi e, ne yapacağız?
Sterlin dolar için de demiştik ki şuradaki seviyenin yani bir elli beş yirmi beşin üzerinde kaldığımız sürece elli beş seksen beş ve elli altı kırk beş hedeflerinden belirtmiştik. Bu hedeflerin ikisine de ulaştık. Gördüğünüz gibi buranın üzerinde kalamayarak tekrar aşağı doğru harekete geçti. Bakın şuradaki harekette ortalamamız çok da güzel çalıştı. Akşam şuradaki elli sekiz seksen ikiyi de buradaki hareketli ortalamadan belirtmiştik zaten. Bu da yavaş yavaş aşağı doğru geldi ve buradan tepkisini verdi. Tekrar buranın altında kaldığı zaman hedef neresi olacaktır? Her zaman olduğu gibi bir önceki hedef seviyemiz bu sefer aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağı bir hedef olacak ve elli beş seksen beş buraya da ulaştık. Şu anda elli beş yirmi beşe doğru gidiyoruz. Analiz hala geçerli. Gece ne dediysek hala o elli beş yirmi beşin altında kalmadığımız sürece e, buradaki hedefler geçerli olmayacak. Yani elli dört seksen sekiz ve elli dört yirmi sekiz. O yüzden buranın altında kalırsak ancak dediğimiz gibi şuradaki seviyelere ulaşma ihtimalimiz hala var. Bunlardan da bahsedelim. Bunun dışında e, yapacağımız şey nedir? Sterlin dolar için yok. Şuradaki elli beş yirmi beşe kontrol edeceğiz. Eğer buranın altına inemezsek hop tekrar yukarı doğru hareket. Altın için baktığımızda ne demiştik? Şuradaki seviyenin üzerinde bin altı yüz yedi yetmiş sekiz demiştik. Buraya kadar ulaştık. Üzerinde kalamayıp tekrar aşağı doğru gidiyoruz. Şurada bahsetmiş olduğumuz bin beş yüz doksan üç on dört bin beş yüz doksan bir sıfır sıfır aralığının üzerinde kalırsak tekrar bin altı yüz üçe doğru bir hareket gelebilir ama eğer bunun altına inebilirsek bin beş yüz seksen altı doksan ve bin beş yüz yetmiş altı seksene doğru geri çekilmeler gelebilir diye düşünüyorum ee, şu an için. Bunun dışında dolar T L'ye bakacağız. Dolar T L için ne demiştik ve ne oldu diye. Dolar T L'de bakın şurada görmüş olduğumuz gibi dolar T L'de şurada aşağıda e, bir nokta yetmiş dokuz elli iki hedefimize ulaştı. Arkasından aşağı hareket devam ederken bir anda euro doların aşağı inmesiyle beraber e, yukarı doğru harekete geçti. bir nokta seksen doksana doğru şu anda hareket ediyoruz. Bakalım bu seviyenin de üzerinde kalabilecek miyiz? Sabah demiştik ki buradaki aralığın üzerinde kalınması durumunda yukarı hareket devam edecek. Hala bu görüşümüzü koruyoruz. Şu seviyenin önemli olduğunu söyleyelim. Bu seviye geçilmediği takdirde aşağı hareketler gelebilir. Burcu Hanım demiş ki Ümit Bey yorum yapacak mı? Ee, Ümit Bey buradaysa kendisi cevap versin. Yayın yapacaksa tabii ki kapımız açık kendisine. Son olarak bir de V T I'ye bakalım. Arkasından şu ses sorununu tekrar çözmek için uğraşacağız. V T I içinde ee, şimdi V T I nerede tabii? Önce onu bulalım.
Evet, V T I bugün yine çok ciddi şekilde bizim takip eden arkadaşlara kar bıraktı çünkü demiştik ki şurada bir aralık belirtmiştik sabah seksen dokuz otuz seksen dokuz yetmiş altının üzerinde kalmadığı sürece aşağıda seksen sekiz elli beş, seksen yedi altmış ve seksen yedi otuz dörde kadar geri çekime gelebilir demiştik. Bundan sonra da seksen altı elli dokuz vardı. Bu seviyenin üzerinde kalamadığı için bir, iki, üç hedefe de ulaştık. Dördüncüsüne doğru gidiyoruz. Eğer seksen yedi otuz dördün üzerinde kalmazsak e, tekrar dediğim gibi seksen altı elli dokuza doğru hareket devam edebilir. Çok ciddi bir kazanç elde etti bugün V T I analizimizi takip eden arkadaşlarımız. Sabah canlı yayında bunları tek tek e, belirtmiştik zaten. <laughs> Evet Burcu Hanım, siz çıktınız. Bir anda V T I e, gerçekten harekete geçti. Bugün de çok güzel bir kar bıraktı. Umarım devamı sizin için de gelir. Evet, canlı yayınımıza devam edeceğiz ama kaydımız için durduralım. Burada bizimle beraber olan arkadaşlarla devam edelim. Ee, biliyorsunuz canlı yayınımızda her gün sabah saat on ve on altıda başlıyor. Forexpark nokta net üzerinden de bunu duyuruyoruz. Katılmak için linki de sizlere belirtiyoruz. Belirtiyoruz.